Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için yakışıklı oyuncumuz, oyunculuğu muhteşem olan Murat Yıldırım'dan ve eşi İman Elbani'den özel paylaşımlar hazırladım. İkilinin yepyeni fotoğraflarından, karelerinden, aşk dolu paylaşımlarından kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı izlemeye